Sen bu yakışıklılıkla aynayı camı bile çatlatırsın Apti abi. Hey yavrum hey!
İyi ama çatlamadı ulan.
Ne çatlaması abi? Gördün mü? Bir pozunla camı paramparça ettin. <laughs> Ya!
Vallahi ettim ulan. Bana cam mı dayanır ya? Allah Allah!
Nevin Şenses abla seni görünce ters yüz olacak. Şu camda kendine bir baksana. Boyun posun yeter.
Şu camda kendime bir bakayım. Nuri ya.
Buyur abi.
Cam kırılmadı. Yoksa yakışıklılığım mı kayboldu? Kırıldı ya.
Sana hiçbir cam dayanmaz Apti abi.
Bana da öyle geliyor. Nevin beni görür görmez cam gibi paramparça olmasın?
Gözünde gözlük varsa parçalanır ama Nevin ablaya hiçbir şey olmaz.
Acaba birden karşısına çıkmasam mı?
Alıştıra alıştıra çık abi.
Hakikaten Nuri, ulan Allah neler yaratıyor be!